Ahmet ayrıldı mı? Nasıl ayrılır?
Oğlum hafta sonu mangala gidiyoruz değil mi? Bak satış falan koymayın ha, tamam mı?
Yok yok gidiyoruz. Ya gruptan ayrıldı ya Ahmet. Ona da haber vereyim mi?
Ahmet yok. Ahmet öldü. Gruptan ayrıldığı gün o iş bitti. Ahmet yok. Nazgul bak oğlum, burada üniversite birdeyiz. Bu Aykut amcan, şurada benim. O zamanlar küpe var bu.
Sarı saçlı olan kim baba?
O sarışın Ahmet amcan. Bizim...
Ahmet yok. Ahmet öldü. Gruptan çıktığı gün o iş bitti. Sen de defol git odana. Git.
Vefalı öğrencilerim benim. Siz beş kişi değil miydiniz ya? Bir sarışın vardı, ne oldu?
Şey hocam, o sarışın Ahmet. Ahmet yok. Ahmet yok artık. Gruptan ayrıldı gün bir. Ahmet! Aykut ben üniversiteden hatırladın mı?
Hatırladım, hatırladım. Ahmet yok. Öldü. Gruptan çıktığı gün o iş bitti. Pezevenk Ahmet'e mi yazılıyor, ne bakıyorsun?